Evet arkadaşlar, Onur Sürücü Kursu'ndan sizlere merhabalar diyoruz. Bugün de iki kız kardeşle beraberiz. Fatma Hanım ve Sıla Hanım. <laughs> Yani aa, özür dilerim İrem. <laughs> Çocuğum, yaşlanıyoruz arkadaşlar galiba. <laughs> İrem'le beraberiz. İrem'le ve Fatma ile beraberiz. İki kardeş, onlar da güzel ilerliyoruz, çalışıyoruz. Ee, bu arada eğitim videolarımız dediğim gibi devam ediyor. Şimdi şöyle, genelde e, bütün öğrencilerin yaptığı hatalardan bir tanesi durma noktasında. E, mesela sol şeritten gidiyor ama sağ şeritte duracak. E, sağ şeride girmeden, evet, bas debriyajına, bas debriyajına, sağ sinyalini ver tatlım. Çıkışa kadar geldim. Burada şöyle bir durdum. Hemen bir alıyorum. Solumu kontrol ettim. Solda araç var mı? Yok. Tamam, bırak beni, kaldı debriyajdan. Burası sol saat kulesi. Buraya çıkıyoruz. Evet, çok güzel. Böyle devam ettim. Tam döneceğim noktada sol şeritten sağ şeride geçiyor. Bu büyük bir sıkıntı. Neden? Bir kere aracımı düz yapabilmesi, düz olabilmesi için e, öncelikle benim bir alana ihtiyacım var. Tam duracağım noktada kırdığımda bir kere aracı, aracımı toparlayacak ortam, yeterli mesafe olmayacağı için aracım nasıl duracak? Çapraz ya da e, olması gerekenin dışında düz olmayacak. Devam edebilirim, serbest. O yüzden ne yapıyorum? Eğer durmaya karar verdiysem, sağ şeritte durmaya karar verdiysem, duracağım noktadan bir beş on beş ya da on beş metre önce e, ne yapmam gerekiyor? on on beş metre önce, önce sağ şeride geçmem gerekiyor. Sol sinyal veriyorum. Çubuklu Kavacık'tan oradan döneceğiz. Sağdaki araçlara dikkat ediyorum. Çubuklu Kavacık yazıyor ya tatlım orada. Hı hı. Devam ettim yavaş yavaş. Birden kırma. Evet, güzel. Devam. Yüzde iki alacağız. Tamam mı? Yayalar olan için devam ettim. Yani tam döneceğim noktada sol şeritten sağ şeride geçmiyorum. Öncesinde sağ sinyalimi veriyorum. Bir on beş yirmi metre önceden sağ şeride geçiyorum. Ondan sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Ee, duracağım noktaya sağ şeritten devam ediyorum. Çünkü sağ şeride geçmek için direksiyonumu belli bir açıyla sağ kırdığım için arabam düz olmuyor. Sinyal verip sağ şeride geçebilirim tatlım. Ee, arabamı düzeltmek için, e, düz yapabilmek için belli bir mesafe gerekiyor. İşte bu mesafeyi de on on beş metre önceden geçerek ayarlıyorum arkadaşlar. Evet, bir dahaki eğitim videosunda görüşmek üzere. Seviyoruz sizi. Bay bay.